Kafa kafaya getir.
Kafa kafaya kolları bağlayın.
Yavaş. He.
Kolları bağlayın. Ha.
Ay.
Hadi bakayım.
Haydi bre.
Hadi.
Haydi pehlivan.
Paçadan.
Hadi, hadi yakala parçayı
Paçadan yakala paçadan. He,
Paçadan.
yatır.
devir devir devir.
Hadi, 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 hadi Murat. Hadi Murat.
Paçadan, paçadan.
Paçadan tutmazsan devrilmez.
Murat hadi. Hadi Murat. Hadi bayağı güçlüsün.
Paçadan.
Aferin.
Paçadan.
Aferin Murat.
Paçadan.
Aferin.
Bu sefer ben yeneceğim.
Hadi, hadi Murat.
Hiç şansın yok Murat.
Hadi, hadi, hadi yatır yatır hadi.
Yüklen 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 yüklen.
Bir, iki,
Yüklen yüklen.
Hadi, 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 hadi.
üç. Hadi, hadi.
Paçadan hadi.
Hadi.
Oh, tamam.
Hoppa. Alkış.
Heh, güçlü Murat.
Murat güçlü.
Yendi be.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ne yaptın sen ya?
Yendim de.
Yendim.
Kaç oldu bu ya?
Kaç oldu say bakayım.
Dört seferdir yeniyor beni. Dört. Dört, dört. Hadi bir kere daha yapalım.
Beş olsun.
Beş olsun.
Tamam.
Ben yeneceğim ama bu sefer. Hadi bakalım.
Hadi, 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 hadi.
Hadi. Hadi. Bu sefer kurtuluşun yok. Ben yeneceğim.
Götürsüm yok mu?
Evet. Hadi.
Paçayı bırakma.
Tamam.
Bu sefer ben yakaladım paçadan. Paçadan paçadan.
Hadi, hadi, hoppa.
Lan.
Bir yenemedim be.
Lan ne yaptın sen ya?
İşte.
Paçadan tuttu mu atarım de.
Yendi.
Paçadan tuttu mu atarım ben de.
Çektin mi?
Çektin mi ablası?
Çekti.
Ne kadar?
Lan ne yaptın sen?